Kardeşlerim, Türkiye dünyanın en pahalı toprağı. Dünyanın en pahalı toprağında en ağır bedeller ödeyerek bugünlere gelmiş bir milletin çocuklarıyız biz. Bu toprakları korumak çok zor. Bu toprakları geçmişte büyük devletler her zaman söylediğim gibi iki şeyle korudular. Büyük ordularla, büyük ekonomilerle korudular. Şimdi ise büyük ekonominiz, büyük ordunuz, büyük demokrasiniz olacak. Ve o ordunuz da demokrasiye ram olacak. Demokrasiyi içselleştirecek. O nedenle bu topraklarda yaşayanlar partileri araç kabul edin. İdeolojileri araç kabul edin. Derneklerimizi araç kabul edin. Mezhep kavgalarına düşmeyelim. Etnisite kavgasına düşmeyelim. Irk yarış atları için geçerlidir. İnşallah bizler Manisa'da ben bir AK Parti milletvekili olarak Manisa'ya hizmet etmeye çalışıyorum. Ama aynı zamanda Türkiye'nin genel siyasetiyle de ilgileniyorum. Çünkü milletvekiliyim ben. Doğu beni ilgilendiriyor. Alevi kardeşlerim beni ilgilendiriyor. Romanlar beni ilgilendiriyor. Nerede bir mazlum varsa, mağdur varsa o beni ilgilendiriyor. Bugüne kadar da böyle çalıştım. Ben 5 senedir sizin milletvekilinizim. Bu milletvekilliği yaparken hiç ayrım yapmadan bana oy verenler AK Partililerdi. AK Parti'yi sevenlerdi. Ama ben Manisa'nın milletvekiliyim gibi gayret sarf ettim. Çalıştım. Çalışmaya da devam edeceğim inşallah. Önce 5. sıradaydım biliyorsunuz. Sonra 3. sıra. Sonra Genel Başkan Yardımcılığı ve 1. sıra. Şimdi tekrar yeniden 1. sıra milletvekilliği devam ediyor. Ve aynı zamanda da Siyasi Erdem ve Etik Kurulu üyesiyim. Kadere iman edenler kederden emin olurlarmış. Ben kaderime iman ediyorum. Kederden emin olmak için kuşlar bile kaderle uçarmış. Önemli olan bulunduğunuz göreve, bulunduğunuz makama şeref verebilmek. Ben bu oturduğum koltuktan şeref alan adam olmadım hiç. Koltuklar insanlara şeref verebilir. Ama o koltuk ayağınızın altından gidince şerefinizi kaybedersiniz. Ama şerefliyseniz o koltuk olsa da şereflisiniz, olmasa da şereflisiniz.